Eyvallah, hayırlı işler.
Sağ olasınız. Yine beklerim. Sağ olun.
Ay!
Ya sen...
Kuzey.
<laughs> Allah'ım ya. Ya önüne baksana, devirecektim ben az kalsın.
Ben şey Zeynep'e mesaj yazmaya çalışırken telaştan görmedim.
Ha. E ne haber?
İyi senden.
İyi vallahi, ne olsun ya. Ben de işte öyle... Nereye gidiyorsun böyle koştur koştur?
Müşteriye. Sen nereye böyle? Çok şık olmuşsun.
Ee, makara kafenin açılışına gidiyorum. İş adamıyız sonuçta. Mecbur yani, böyle olmak zorundayız yani.
Hayırlı olsun. Bu kaçıncı ya? Hızına yetişemiyoruz Allah.
Ya fena gitmiyor işte işler. Koşturuyoruz yani. Senin nasıl gidiyor?
İyi işte, fena değil. İnternet sitesi faaliyete geçti bizim de. Oradan birkaç iş geliyor ufak tefek. Şimdi ona koşturuyorum. Bir okula gidiyorum. Okul çayı organize ediyoruz da.
Ya bir şey söyleyeceğim. O internet işi falan tutulursa arkası gelir onun kesin.
İyi vallahi şimdilik fena değil. Yarın bir doğum günü için teklif vereceğiz. on ikisinde anneler günü için bir huzur evinde organizasyon düzenliyoruz.
E, güzel. Şey, e, senin doğum günün ayın on üçündeydi değil mi?
Hatırladım.
Niye unuttun ki?
Ne bileyim, insan meşgul olunca unutur.
Yok canım, şey yapmadım yani. Unutmadım yani. Unutulacak bir şey değil. Ee, şey söyleyeceğim yalnız o gün e, yani eğer kutlama falan yapacaksanız ben o tarihte benim bir işim var. Şey yapamayacağım yani, kutlamalara katılamayacağım.
Ha. Ben de zaten kutlamayacağım ki. Yani belki sen döndüğünde bir şeyler yaparız.
Ya hele bir o zaman gelsin bakarız ya. Hele bir o zaman gelsin. Şey söyleyeceğim, ben dün e, sizin evin oradan geçiyordum da şeyi gördüm. Bu, bu gül ağacına bir şeyler falan asmışsınız. Böyle dilek milek falan bir şey mi dilediniz? Ne yaptınız?
Hıdrellez ya. Gül ağacı da bir tek bizim bahçede var. Herkes dileğini getirdi. Sabahın köründe de annem böyle gözümüzden uyku aka aka sahile dikti hepimizi. Daha hava ağarmadan hepimiz dileklerimizi denize attık. O saatte görsen var ya sahil böyle vıcır vıcır insan kaynıyor. Dileğini kapan gelmiş. Kuzey, benim gitmem lazım. Görüşürüz, tamam mı?
Tamam.
Bir ara yani müsait olduğunda görüşelim. Hasret kaldık. Görüşürüz.
Görüşeceğiz.